Haksız ve hukuksuz bir şekilde 60 küsür gündür hapiste tutulmasına itiraz eden ve bu hukuksuzluğu dile getiren sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz. Sevgili dostlar, Türkiye maalesef adaletin zerresinin bile bulunamadığı bir ülke haline geldi. Hukuk ayaklar altına alındı. İddianameler, gizli tanıklar, tweet atan çocukların, küçücük 9-10 yaşındaki çocukların, emeklilerin, yaşlı teyzelerin, belediye başkanlarımızın, milletvekillerimizin hakkının, hukukunun ayaklar altına alındığı bir hukuksuzluk düzenine dönüştürüldü. Adaletin ağası bugün bulunamıyor. Ekonomi, üretim, tarım, teknoloji, beyin göçü bu ülkenin en temel sorunu haline geldi. Emeklilerimiz, emekçilerimiz geçinemiyor. 22.104 liralık bir asgari ücretle kalkınmanın K'sini bulamaz hale geldik. Kiralar el yakıyor. İşsizlik el yakıyor. Gençler evlenemiyor. Evliler çocuk sahibi olamıyor. Çocuk sahibi olanlar çocuklarına süt, et alamıyor. Halkçı belediyecilik, adaletli, gençlere, çocuklara, annelere sahip çıkan belediyecilik için uğraşan belediyelerin de önüne her türlü engel konuluyor. Başta Ekrem İmamoğlu Başkanımız, Mansur Yavaş Başkanımız, Ahmet Özer Başkanımız ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm belediye başkanları olmak üzere halkımızın zor gününde, milletimizin zor gününde yanında olan belediye başkanlarımıza, örgütümüze engeller çıkarılıyor, iftiralar atılıyor. Adaletin kalmadığı, kalkınmanın kalmadığı fakat partizanlığın her türlüsünün reva görüldüğü bir dönemden geçiyoruz. Ahmet Özer Başkan'ın yetkilerinin ve özgürlüğünün, hürriyetinin gasp edilmesi bir partizanlık örneğidir. Bir hukuksuzluk örneğidir. Ailesini ve sevenlerini mağdur eden Cumhuriyet Halk Partisi'nin iradesine güvenen vatandaşların hakkının, hukukunun gasp edilmesidir. Milli iradeye saygısızlıktır. Bizler burada bu saygısızlığı telin etmeye, protesto etmeye, bu haksızlığa dur demeye gelen vatandaşlarımıza destek olmak için buradayız. Sizlerden bir istirhamım var.
62 gündür bu haksızlığa dur diyen Ahmet Özer sevgili başkanımızın ailesinin fertleri, kızı başta olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Esenyurt örgütümüze, ilçe başkanımız Hüseyin Başkan'a, belediye meclis başkan vekilimiz Saadettin Başkan'a, kadın kollarımıza ve gençlik kollarımıza kocaman bir alkış istiyorum. Moral alkışı istiyorum. Destek alkışı istiyorum. Kar demeden, kış demeden, soğuk demeden, ayaz demeden fedakarca genel merkezimizin, genel başkanımız Özgür Özel'in, Ekrem Başkanımızın, parti meclisimizin, MYK'mızın, tüm milletvekillerimizin desteğini yanlarına alarak ama en büyük yükü de kendileri çeken bu demokrasi kahramanlarına, bu yurtsever kahramanlara sağ olun, var olun diyorum. Sizler de onlara destek olduğunuz için sizlere teşekkürler ediyorum.
Her yer Esenyurt, her yer direniş.
Sevgili dostlar, bu soğukta sizleri daha fazla bekletmeden şunları ifade etmek istiyorum. Esenyurt Türkiye'nin en büyük ilçesi. İstanbul Türkiye'nin en büyük metropol belediyesi. Ekrem Başkan'ın seçimini, haklı seçimini çalmaya çalıştılar, başaramadılar. Esenyurt'u şimdi çalmaya çalışıyorlar, başaramayacaklar. Ama asıl çalmak istedikleri önümüzdeki büyük seçim. Türkiye'nin vatanseverlerinin, demokratlarının, cumhuriyetçilerinin bu seçimi kazanacağını biliyorlar. Biz bu seçimi kazanacağız. Ahmet Özer Başkanımız özgürlüğüne kavuşacak. Kayyum uygulamaları sona erecek. 86 milyon Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı, vatandaşı kucaklaşacak. Bu memlekete adaleti de, kalkınmayı da, demokrasiyi de, kardeşliği de biz getireceğiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Direne! Direne! Kazanacağız!